İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Tarihimiz 1 Şubat 2023 Çarşamba, saat şu an 21:17. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 81 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 50 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1166 TL 60 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 23 TL 19 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 21 kuruş. Platinin satış fiyatı 611 TL 53 kuruş. Çeyrek altın 1927 TL 76 kuruş. Yarım altın 3855 TL 51 kuruş. Tam altının fiyatı 7711 TL 3 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7854 TL 22 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 5200,48. BIST 100'ün fiyatı 4713,39. BIST Sinai 7750,18. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 441.675 TL. Ethereum'un fiyatı 30.155 TL. Avax'ın fiyatı 362 TL 10 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 23 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 14 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 66 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 17 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 36.484 TL. Maker'ın fiyatı 12.014 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 79 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 82 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 20 TL 35 kuruş. Satış fiyatı 20 TL 38 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 23 TL 12 kuruş. Satış fiyatı 23 TL 24 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 6,76 artışla ATOMTRY 273 TL 81 kuruş 4,53 artışla RNDRTRY 28 TL 10 kuruş 1,38 artışla MASKTRY 80 TL 20 kuruş 1,03 Artışla LRCTRY 6 TL 59 kuruş 0,7 artışla LTCTRY 1819 TL 1 kuruş 0,62 artışla ANKRTRY 0,50 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Şırnak 3,04, Kocaeli 2,83, Osmaniye 12,69, Artvin 7,25, Kars -3,75, Hatay -0,59, Erzincan 5,61, Ardahan -2,46, Niğde -3,08, Yozgat -0,02, Şanlıurfa 6,93, Edirne 7,11, Muğla 3,86, Kayseri 1,01, Nevşehir -0,44, Denizli 4,71, Sivas -1,65, Muş -1,98, Giresun -6,52, Karaman -2,83, Bingöl 1,29, Çanakkale Perşembe kapalı 7,33, Cuma hafif yağmur 3,64, Cumartesi kapalı 5,66, Antalya Perşembe açık 11,79, Cuma parçalı bulutlu 12,49, Cumartesi açık 12,09, Siirt Perşembe hafif yağmur 3,44, Cuma az bulutlu 2,77, Cumartesi hafif kar yağışlı 1,79, Yalova Perşembe parçalı bulutlu 7,8, Cuma hafif yağmur 7,23, Cumartesi kapalı 5,96, Konya Perşembe açık -1,8, Cuma açık 2,74, Cumartesi az bulutlu -0,39, Hatay Perşembe açık 2,92, Cuma açık 3,19, Cumartesi kapalı -0,87, Giresun Perşembe kar yağışlı -9,55, Cuma parçalı bulutlu -11,23, Cumartesi hafif kar yağışlı -10,51, Erzincan Perşembe hafif kar yağışlı -0,59, Cuma parçalı bulutlu -5,11, Cumartesi kapalı -3,46, Van Perşembe kapalı 1,56, Cuma parçalı bulutlu -3,32, Cumartesi kapalı -3,34, Muğla Perşembe parçalı bulutlu 4,84. Cuma az bulutlu 7,32. Cumartesi parçalı az bulutlu 5,8. Kırıkkale Perşembe az bulutlu -4,62. Cuma parçalı bulutlu -2,84. Cumartesi parçalı bulutlu -4,4. Tokat Perşembe kapalı -4,35. Cuma kapalı -4,47. Cumartesi kapalı -4,18. Ağrı Perşembe kapalı -0,45. Cuma parçalı az bulutlu -7,03. Cumartesi kapalı -6,88. Bayburt Perşembe kar yağışlı -4,1. Cuma az bulutlu -9,43. Cumartesi kapalı -7,77. Malatya Perşembe kapalı -0,04. Cuma kapalı -3,25. Cumartesi hafif kar yağışlı -3,26. Nevşehir Perşembe açık -1,42. Cuma parçalı az bulutlu 1,52. Cumartesi az bulutlu -0,05. Aksaray Perşembe az bulutlu -1,21. Cuma parçalı az bulutlu 2,53. Cumartesi parçalı az bulutlu 0,49. Ordu Perşembe hafif kar yağışlı -1,39. Cuma parçalı az bulutlu 0,1. Cumartesi parçalı bulutlu 0,03. Amasya Perşembe parçalı az bulutlu 2,05. Cuma kapalı 3,22. Cumartesi hafif kar yağışlı 2,96. Yozgat Perşembe parçalı bulutlu -2,41. Cuma kapalı 0,06. Cumartesi parçalı bulutlu -0,74. Samsun Perşembe parçalı az bulutlu 6,38. Cuma kapalı 6,62. Cumartesi hafif yağmur 4,26. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Creston 1 Şubat 2023 11:19. Atlantik, Bermuda 1 Şubat 2023 14:19. Amerika, Argentina, San alt çizgi Van 1 Şubat 2023 15:19. Asya, Jakarta 2 Şubat 2023 1:19. Amerika, Guz alt çizgi Bay 1 Şubat 2023 14:19. Amerika, Guyana 1 Şubat 2023 14:19. Avustralya, Lord alt çizgi Have 2 Şubat 2023 5:19.
US, Central 1 Şubat 2023 12:19. Asya, Katmandu 2 Şubat 2023 00:04. Asya, Tbilisi 1 Şubat 2023 22:19. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 21.08, motorin 23.445, gaz 23.225. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, güzel duyguların yanında kıskançlık gibi duygular da sizi ele geçirmeye çalışabilir. Kendinizi başkaları ile kıyaslamayın ve işinizde rekabet içerisinde olmayın. Aslan, kendinizi geliştirdiğinizi görmek partnerinize ve ailenize iyi gelecek. Hayat dolu olmanız geleceğinizde güzel günlerin açığa çıkmasına vesile olacak. Balık, aşk hayatınızda negatif enerjilerin olmadığını anlamalı ve olayları bütünsel görmelisiniz. Bugünlerde partnerinize ve ilişkinize çok şüpheci yaklaşabilirsiniz. Başak, öngörülebilir konularda yardım isteyen kişilere yardım edeceksiniz. Ayrıca ruh hali olarak üzerinizdeki yoğun neşe enerjisinin tadını çıkartma fırsatı yakalayabilirsiniz. Boğa, çevrenizi genişlettiğiniz ve yeni insanlar ve kültürler gördüğünüz bir gün. Geriden gelen bazı kırgınlıklarınızı da çözümlemek için uygun bir gün. Kova, bu aralar problemlerinizi çözmek için zaman harcayabilirsiniz. Günleriniz güzelliklerle beraber gelse de geriden gelen travmalar zihninizi meşgul. Koç, aşk hayatınızda sağduyulu davranabileceğiniz bir gündesiniz. Öz eleştiri yapabilecek ve geçmişte yaptığınız bazı hataları kabul etme erdemliği gösterebileceksiniz. Oğlak, istikrar gerektiren noktalarda başarılı olabilirsiniz. Kararlarınızı sürdürmek ve hedefinize bir adım atmak sizi kısa süre sonra beklediğiniz başarıya götürecektir. Terazi, kötü giden olaylara takılı kaldığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Sizi üzen kişilerin pişmanlık ve geri dönüş haberlerini alabilirsiniz. Seçimlerinizi dikkatli yapın. Yay, dedikodulara yorum yapmaktan kaçınmanız özellikle iş yerinizdeki prestijiniz için önemli olacak. Belirgin olan olayları hızlıca görerek önlem alabileceksiniz. Yengeç, zor bir durum içerisinde kalmak sizi bir hayli meşgul edebilir, sonunda ise bir problem Olmadığını gördüğünüzde boşuna meşgul olduğunuzu hissedebilirsiniz. İkizler iş odaklı açılımlarda farklı insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Maddi anlamda bereketli olmasanız da pratik zekanız ile sorunların üstesinden gelebileceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.